Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar kıymetli dostlarım. Rabbim bugününüzü, her gününüzü bereketli eylesin. Değerli hocam, değerli başkanım Mustafa Aktaş ek ödemeyi hesaplamıştır. Sizler için ben ek ödeme ile ilgili tüm her şeyi anlatacağım. Kimler alıyor, kimler almıyor, kim ne zaman alıyor. Bunlarla ilgili işte vergi dilimiyle her şeyin detayına girerek ek ödemeyi sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle çoğu kurum, daha doğrusu tüm kurumlar Mayıs'ın 15'inde maaşla birlikte ek ödeme, diğer ismi ise denge ödeneği Mayıs'ta alıyorlar. Bir tek istisna Milli Eğitim Bakanlığı bunu Temmuz'da alıyor arkadaşlar. Bir tek Milli Eğitim Bakanlığı, bunu karıştırmayalım. Onlar için ayrıca bir video hazırlayacağım. Yani zamanı geldiğinde tabii ki de. Ama Milli Eğitim Bakanlığı Mayıs'ta almıyor. Şimdi %20 vergi dilimine Nisan ayı ile birlikte girdiğimiz için Mayıs'ta alacağımız maaş ve ek ödeme %20 vergi diliminde olacaktır. Bundan ilave demem gereken de o ki 696 KHK'lı işçiler ve normal iş kurulu çalışanlar herkes ek ödeme alıyor. Bir tek taşeronda çalışanlar, işte belediye, onlarınki farklıdır. İkramiyesi işte ilave ödemeleri farklıdır arkadaşlar. Taşeron işçilerin. Şimdi ek ödemeye bakarsak aslında ek ödeme brüt olarak 7289.58 TL'dir. Bakın %20 vergi diliminde ne kadar azalıyor. %20 vergi diliminde net olarak 4901.53 TL yapıyor. Bakın ne kadarı %20 vergi diliminde gidiyor. Bu da gidiyor, işte maaştan da gidiyor, her şeyden, ikramiyeden de gidiyor. Yani her şey vergiye gidiyor maalesef ki. Çok fazla kesintiler var. İnşallah vergide adalet sağlanır, %15'e sabitlenir. Yoksa arkadaşlar biz aldığımız zam da böyle gidecek. Maalesef ki durum bu. Vergide adalet çok çok önemlidir. Bu şekilde arkadaşlar ek ödeme denge ödeneğinde anlattım. Farklı sorularınız varsa yoruma yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli hocama da buradan tekrardan teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar dilerim işlerinizde.